İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu ve esarehum ve kullu şeyin ehseynen fi imamin mubin. Sadakallahul azim. El Fatiha. Amin.
Mekanı cennet olsun.
Sen ne yüzle geliyorsun lan buraya?
Buraya olay çıkarmaya gelmedim Demiroğlu. Canan Hanım'a hakkımı helal etmeye geldim.
Sen ne yüzle annemin adını ağzına alıyorsun lan? Sen anladın mı?
Abi bırak kendine gel.
Almayacaksın. Almayacaksın bir daha onun adını, anladın mı?
Sakin ol, sakin ol. Annene de mi saygın yok senin?
Vural dur!
Öldürürüm!
Kendine gel, annene de mi saygın yok senin?
Öldürürüm! Öldürürüm seni!
Vural diyorum sana.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın Demiroğlu.
Öldürürüm!
Vural kendine gel, elimden bir kaza çıkacak.
Vural! Yeter!
Hazal, kızım sen girme araya.
Bırak onu.
Hazal, yanlış tarafta duruyorsun. Sen benim karımsın. Bundan sonra nerede durduran? Bundan sonra senin yerin benim yanım, tamam mı? Ne tarafta durman gerektiğini öğren.
Ne yapıyorsun sen? Bırak kolumu.
Asıl sen ne yapıyorsun ha? Beni düşürdün, bu hale bak. Bak buraya. Perişan ettin beni lan.
Beter ol Halil, beter ol.
Hep bu aziz toprak yüzünden bu başımıza gelenler.
Hiç başkasını suçlama, anladın mı? Ben senin gerçek yüzünü gördüm. Şimdi boşa geçen yıllarıma yanıyorum.
Elbet baş başa kalacağız Melek Hanım. Bu aziz toprağa da hiç güvenme. Bir giden bir daha gider. Bakalım o zaman koşa koşa bana gelecek misin?
El Fatiha.
Çayı kahveyi koydunuz mu? Tamam, bunları dağıtın. Ondan sonra çayı kahveyi verirsiniz.
Allah sabırlar versin yavrum.
Meleğim. Gitme. Bırakma beni.
Kenan?
Yüreğimi avuçlarına vereli ne kadar oldu bilmiyorum ama bu sevdayı harcadığım her bir an, her bir saniye ömrüme eklendi benim. Sen sevdikçe, gözlerime böyle aşkla baktıkça ölüm uzaklaşıyor benden. Ama sensiz kaldığım her bir dakika, her bir saniye bir adım daha yaklaşıyorum ecele.
Hiçbir yere gitmiyorum. Hep yanında, yörende olacağım. Kuru bir ağaç gibi. Sessiz, sedasız duracağım öyle yanında. Sen beni sevmesen de ben seni canımdan çok seveceğim. Neden biliyor musun? Çünkü istesem de başka bir şey yapamam ki. Sen alnıma da kalbime de yazılmışsın bir kere.
Sizin adınız sadece kimliğimde değil, hiçbir yerimde yazmıyor, yazmayacak. Kusura bakmayın.
Mendil. Mendillerim var. Mendil ister misiniz? Mendil.
Allah'ım bana yardım et.
Mendillerim var. İster misiniz mendil? Mendil. Mendillerim var. Ağlama abla. Yeter. Neye ağlıyorsan sen yeter ki ağlama.
Geçmiyor ama. Ağlasam da sussam da geçmiyor.
Ya ona git beni üzme artık de ya da senden büyük birine şikayet et, korusun seni. İster misiniz mendil?